Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sinan Aydın. Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber noktalama işaretlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, noktalama işaretlerinde daha önce ne yapmıştık? Bir bölüm işlemiştik. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. üç nokta anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Yani arkadaşlar burada eksiltili bir cümle varsa biz ne yapıyoruz? Sonuna üç nokta getiriyoruz. Ne demek de eksiltili cümle? Yargısı yani yüklemi olmayan cümle. Ege'nin insanları kendine çeken sahilleri, bakın ne oldu arkadaşlar, cümleyi bitirmedik, böyle kaldı. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konur. Toplantıda bize bu bilgileri nokta nokta adlı kişiden aldığını söyledi derken o kişinin adını vermemek için ne yapmış? üç nokta kullanmış. Veya arkadaşlar söylenmesi hoş olmayan bir söz var orada. Orada o zaman ne yaparız? Yine üç nokta kullanırız. Mesela kılavuzu kargolanın burnu nokta noktadan çıkmaz diyebiliriz değil mi? Çok rahat diyebiliriz. Evet, alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümleri göstermek için ne yaparız? üç nokta kullanırız. Bakın burada ne yaptık? Kemal Tahir'den bir alıntı yaptık. Başına ve sonuna ne getirdik arkadaşlar? üç nokta getirdik. Önemli önemsiz hiçbir güvensizliğe en küçük bir direnme göstermiyordu. Derken arkadaşlar ne oldu? Bakın burada başında ve sonunda üç noktayı kullandık. Sözün bir yerde keserek geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için de ne yapabiliriz? Arada üç nokta kullanabiliriz. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz derken bakın ne yaptık arkadaşlar? Burada şöyle bir düşündürebiliriz değil mi? Burada veya okuyucu şöyle bir ne yapar? Böyle bir tefekkür eder diyebiliriz. Evet, ünlem ve seslenmelerde anlam pekiştirmek için ne yaparız arkadaşlar? üç noktayı kullanabiliriz. Örneğin gölgelere yaklaştı. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be! Evet, görüyorsunuz arkadaşlar burada ne yaptık? üç noktaları yine kullandık. Ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine ne getiririz? iki nokta getiririz. Niye? Zaten ne oluyor arkadaşlar? Ünlem ve soru işaretiyle birleşince üç noktaya dönüşüyor. Soru işareti, soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Ne kadar kaldınız İngiltere'de derken bakın arkadaşlar ne yaptık? Cevap bekliyoruz değil mi burada? Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna ne yapar arkadaşlar? Yine soru işareti getiririz. Biz burada ne yaparız arkadaşlar? Metindeki diyalogdan zaten cevap beklediğini anlarız ve soru işaretini oraya getiririz. Adınız derken bakın ne yaptık? Adınız nedir dememe gerek yok. Burada çok rahat ne yapıyoruz? Soru işareti olduğunu anlıyoruz. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılaşılan yer, tarih ve benzeri durumlar için ne yaparız? Parantez içerisinde yani yay ayraç içerisinde soru işareti kullanırız. Hoca Dehhani bin iki yüz altmış yılında Horasan'a taşınmış derken Tarihin böyle tam böyle yani kesin değil bu, şüpheli, şüpheli olabilir. Konya'dan Trabzon'a arabayla üç saatte gitmiş. Ha biz de inandık <laughs> derken bakın arkadaşlar ne oldu? Şüpheyle yaklaşılan bir bilgi olduğu için yay ayraç içerisinde soru işaretini kullandık. M, mi ekini alan yan cümle temel cümlenin zarf tümleci olduğunda cümlenin sonuna soru işareti konmaz. Niye? Çünkü burada asıl anlam veren nedir arkadaşlar? Oradaki yüklemdir. Yani soru anlamı orada yoktur arkadaşlar. Kar yağdı mı? Yani kar yağdığı zaman bu şehirde trafik felç olur derken bakın ne yaptık arkadaşlar? Burada ınca ince eki yerine kullandık zaten kar yağınca. Soru ifadesi taşıyan sıralı cümlelerde soru işareti son cümlenin bitimine konur. Zaten ne yapıyoruz arkadaşlar? Unutmayın, virgülleri eş görevli sözcüklerden sonra kullanabiliyoruz değil mi? E burada da zaten bu belgeleri kimden aldın, kime verdin derken bak ne olmuş? Hatta pardon affedersiniz, burada sıralı cümle olmuş. Ne yaptık arkadaşlar? Virgülü kullandık. En sona da soru işaretini getirdik. Ünlem işareti sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma, uyarı gibi duyguları anlatan cümle ve ibarelerin sonuna konur. Yeter artık, sessiz olun diye arkadaşlar ne yapabiliriz? İnsanları uyarırken böyle yüksek perdeden konuştuğumuzda bunları metne aktarırken sonuna ünlem işareti getiririz. Seslenme ve hitap sözlerinden sonra konur. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri derken bakın ne yaptık arkadaşlar? Sona ve şuradaki ordular hitabından sonra ünlemimizi kullandık. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konulabileceği gibi cümlenin sonuna da getirilebilir. Burada arkadaşlar eğer şöyle bir yay ayraç verilmişse buraya hangi işaret gelir diye soruluyorsa yapmamız gereken şey şu. Şuradaki kelimeye bakacağız. Eğer arkadaşlar buradaki ünlem sözcüğünden sonraki kelime küçük harfle başlıyorsa buraya virgül getiririz, ünlemi sona koyarız. Eğer arkadaşlar ünlem bildiren sözcükten sonra büyük harfle başlamışsa o zaman buraya ünlemi getiririz. Sonra da cümlemizi normal bitirip hangi noktalama işareti gelmesi gerekiyorsa onu getiririz. Bakın arkadaşlar burada ne yaptık? Uygulamalı of yine başım ağrıyor derken of'tan sonra yine küçük harfle başlamış ünlemi sona getirdik. Of dedikten sonra yine büyük harfle başladığı için de ünlemi buraya getirdik. Alay, kinaye ve küçümseme anlamı kazandırmak istenen sözden hemen sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Geçen haftaki yarışta sonuncu olan at bugünkü yarışta birinci olacakmış dediğimizde arkadaşlar bakın burada ne yapıyor? Alaya alıyor değil mi? Yani sonuncu olan bugün nasıl birinci olacak diye ne yapmış arkadaşlar? Burada dalga geçmeye çalışmış veya küçümsemiş diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar öğrendiklerimizi pekiştirmek için şuradaki metinleri inceleyelim. üç nokta soru işareti ve ünlem işaretinin yanlış kullandığı cümleleri işaretleyelim. Doğan Hızlan niçin kültür alanlarını ve edebiyatı kendi estetik duygusuyla düzeltmeye çalışmıyor bilmiyorum derken arkadaşlar neyi bilmiyor dediğimizde bakın şurası cevap verebilir. O yüzden asıl yargı yani yüklem şurası olduğu için ne oldu? Buraya soru işareti getiremeyiz. O yüzden yanlış oldu. Ne getireceğiz? Tabii ki nokta değil mi?
Tolstoy'un anne Anna Karenina'nın kazandığı ünden tedirgin olduğu da öne sürülmüştür derken, şimdi burada öne sürülmüş dedik tamam ama buraya alay alma, küçümseme gibi bir şey var mı, bir anlam yok. O yüzden bu da yanlış olmuş arkadaşlar. Buraya nokta getirebiliriz. Bunu da geçtik. Uyanınca şöyle düşündü. Tren durmuş. Beni niye uyandırmadılar acaba? Burada sıkıntı yok. Kuznetsov burada duralı çok oldu mu diye seslendi derken baktığımızda arkadaşlar şurada bir soru anlamı var. Buraya ünlem işareti getirebilir miyiz? Hayır, soru işareti olması lazım. Bu da yanlış oldu. Bu güzel sesinizle yeteri kadar seyirci toplayabilirdiniz derken şurada sanki bu güzel sesle ne yaptı arkadaşlar? Dalga geçti değil mi? Onun sesini küçümsedi. O yüzden burada da doğru kullanmış diyoruz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, tam burada size yıllar evvel yazdığım bir noktalama şiirini okumak istiyorum. Dinleyelim mi hep beraber? Evet, dinleyelim bakalım. Şiirimin adı Noktalama Hatası. Noktalama hatalarıyla dolu bir hayatım vardı. İstedim ki bu karmaşaya bir son vereyim. Aldım noktayı yerine üç nokta koydum. Ama bu hiç bitmeyen dertler gibi bir şeydi. Onu da aldım, yerine ünlem koydum ama heyecan mı, şaşkınlık mı, sevinç mi? Bir türlü karar veremedim. Sonra tuttum iki yanına ayraç ekledim. Bu kez de kendimi alay almışım. Ben de tutup hepsini sildim. Derken tüm bunlar yetmezmiş gibi sen geldin. Ve hayatıma kocaman bir soru işareti ekledin. Ama biliyor musun? Hiç üzülmedim. Çünkü senden gelen her şey kabulümdür benim. Evet, alkışları diyorum. Çok teşekkürler arkadaşlar. Evet, noktalama işaretlerine farklı bir bakış açısı katmaya çalıştım bu şiirimde. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Geldim kısa çizgiye. Arkadaşlar kısa çizginin en önemli görevlerinden bir tanesi nedir? Tabii ki satır sonuna geldiğinde bölünen kelimeleri göstermek. Biletlerimiz derken bakın ne yaptık arkadaşlar burada? Bilet kelimemizi böldüğümüzde sonuna kısa çizgi getirdik. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur, bitişik yazılır. Mesela arkadaşlar dün Kahramanmaraş'ta Necip Fazıl'ın doğduğu şehir derken Kahramanmaraş'ı şuradaki arkadaşlar ne yaptım? Necip Fazıl'ın doğduğu şehirde derken ara sözle açıkladım mı? Evet. Ne yaptık arkadaşlar? Burada iki kısa çizgi kullandık. Yerine ne kullanabiliyorduk? Aynı zamanda iki virgül de kullanabiliyorduk. Devam ediyorum. Kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için ne yaparız? Kısa çizgi kullanabiliriz. Örneğin yapmaktan yapıt derken kökü gösterdik. Açtan açlık derken aynı şekilde kökü ve eki gösterdik. Görmekten görgü, görgüden görgüsüz, görgüsüzden de görgüsüzlük derken bütün ekleri ne yaptık arkadaşlar? Kısa çizgiyle ayırdık.
Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanırız. Tutmak, susmak, anlamak. Bakın maklar yazılmamış. Biz ne yapıyoruz? Buradaki kısa çizgiden yola çıkarak makları arkadaşlar kendimiz söylüyoruz. Heceleri göstermek için kullanabiliriz. Karanlık, hatıra, balıkçılar derken ne yaptık? Heceleri kısa çizgiyle ayırdık. Arasında ve ile ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında ne yaparız? Kısa çizgi kullanabiliriz. Örneğin Bursa, İzmir yolu derken Bursa ile İzmir yolu. Türkiye Almanya ilişkileri derken aynı şekilde. Ural Altay Dil Aile Grubu derken bakın ne yaptık arkadaşlar? Aralara hep ne yapıyoruz? Kısa çizgi getiriyoruz. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı derken yine aynı şekilde burada arası anlamına geldi. Türkçe İngilizce sözlük derken arkadaşlar Türkçeden İngilizceye sözlük anlamında ne yaptık? Bakın burada kısa çizgiyi kullandık. Ekonomide bütçe giderler dengesi derken yine ne oldu? Kısa çizgiyi kullandık. Matematikte arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Kısa çizgiyi eksi yani çıkarma işareti olarak kullanabiliyoruz. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için de kullanıyoruz yani eksi olarak. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz arkadaşlar, unutmuyoruz. Niye? Çünkü burası ikileme olarak kullanılmış olur. Yani üç dört soru sorabilir sana derken bakın burası nedir? Doğrudur. Ama üç dört soru sorabilir sana derken böyle bir kullanım yanlıştır arkadaşlar. Dikkat edelim. Geldik uzun çizgiye yani konuşma çizgisine. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Buna konuşma çizgisi de diyoruz. Şimdi otelden ayrıldı derken bakın ne yaptık? Konuşmayı göstermek için kullandık. Oyunlarda uzun çizgi konuşanın adından sonra da konabilir. Örneğin İslam Bey gideceğim derken bakın ne yaptık? Adından sonra konuşma çizgisini kullandık. Zekiye sözünü keserek derken yine ne yaptık? Bakın arkadaşlar konuşma metninden önce konuşma çizgisini kullandık. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Yani burada arkadaşlar tırnak varsa o zaman konuşma çizgisine gerek yok diyebilir miyiz? Evet. İlk gelen otobüsün şoförüne niçin bu kadar az sefer yapılıyor bugün dedim derken bakın ne yaptık? Tırnak zaten ne yapmış arkadaşlar? Alıntı olduğunu göstermiş. Geldik eğik çizgiye. Dizeler yan yana yazıldığında aralara ne yapıyoruz? Dizelerin arasına, yani ben yukarıdan aşağı nazımla, manzum bir şekilde yazılmış dizeleri yan yana yani nesir gibi yazarsam ne yapıyorum? Araya mutlaka eğik çizgi getiriyorum. Gülü yetiştirir dikenli çalı, her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali, sabretmeyen maksudunu bulamaz derken bakın ne yaptık? Dizelerin arasına eğik çizgilerimizi koyduk. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semtle şehir arasına ne yaparız? Yine eğik çizgi getiririz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sarıyer İstanbul veya on üç dört derken ne yaptık arkadaşlar? Araya eğik çizgileri getirdik. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için koyabiliyoruz. Bakın arkadaşlar daha önce burada ne kullanmıştık? Nokta. Başka ne kullanabiliyormuşuz? Eğik çizgi. Hocam araya kısa çizgi getirebilir miyiz? Hayır. Kısa çizgiyi az önce gördük. Kısa çizginin böyle bir kullanımı yok.
on beş on bin sekiz yüz seksen yedi, on beş on bin dokuz yüz elli altı derken ne yaptık? Aralara bakın eğik çizgilerimizi getirdik. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için, aynı eklerin farklı biçimlerini göstermek için ne yaparız? Araya e, eğik çizgi getiririz. Da de, an en, ondan sonra evet <laughs> burada arkadaşlar kusura bakmayın bir hata yapmışız. Hemen düzeltiyorum. Evet, buraya ne yapıyorum arkadaşlar? Virgül getiriyorum. Eğik çizgiyi buraya getiriyorum değil mi? Eğik çizgiyi ne yapıyorum arkadaşlar? Buraya getiriyorum. Ya hocam yani burası şey olmaz mı acaba? C C'nin Ç Ç farklı olduğunu göstermek için kullanılmış olabilir. O da olabilir aslında. İkisi de olabilir. Böyle de ne yapabiliriz arkadaşlar? Gösterebiliriz. Geçiyorum. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Görüyorsunuz H T T P'den sonra iki nokta, ondan sonra da iki tane eğik çizgiyi yan yana getirebiliyoruz. Matematikte de arkadaşlar bölme işareti olarak ne olur? Eğik çizgi kullanabilir. Ters eğik çizgi arkadaşlar art arda gelen dizinleri, bakın dizinleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Bilgisayarda arkadaşlar bir dosyayı bir yere attığınızda onu dosyanın arkadaşlar konumuna baktığınızda ne yaparsınız? Genelde şöyle bir manzarayla karşılaşırsınız. İşte görüyorsunuz arkadaşlar burada dizinleri göstermek için ne olmuş? Araya ters eğik çizgiler getirilmiş. Tırnak işaretine geldik. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin ön cephesinde Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir özdeyişi yer almaktadır derken Atatürk'ün arkadaşlar özdeyişini bakın ne yaptım? Tırnak içinde verdim. Evet, burada yine aman ha dikkat dediğimiz bir bölüm var. Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret nokta, soru işareti, ünlem işareti ve benzeri tırnak içinde kalır. Yani ben arkadaşlar ne yapacağım? Cümleyi burada bitirdiğimde cümlenin noktalama işaretini sonuna getireceğim. Yok mu bana yalnızlık şiiri okuyacak bir kimse dediğimizde ah ah <laughs> arkadaşlar yalnızlık şiiri deyince sokaktan çevirin mutlaka arkadaşlar on kişiden dokuzu okuyabilir diyormuşum. Evet, maalesef günümüzde kalabalıklar içinde yalnız oldu toplumumuzun çoğu. Ama biz ne yapacağız? Olmayacağız değil mi arkadaşlar? Evet, yok mu bana yalnızlık şiiri okuyacak bir kimse derken cümlenin sonuna ne yaptık? Bakın soru işaretini getirdik. Ondan sonra tırnağımızı kapatıp cümleye diyor ünlü şair bir dizesinde diye bitirdik. Özel olarak vurgulanmak istenen sözleri biz ne yapıyoruz? Tırnak içine alabiliyoruz. Bu şiirinde yalnızlık temasına yer vermiş derken yalnızlığı tırnakla vurguladık. Cümle içerisinde eserlerin ve yazılanların, yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Örneğin derste Halide Edip'in Sinekli Bakkalı'ndan bir metin okuduk derken bakın ne yaptık arkadaşlar? Burada eseri vurgulamak için tırnak içine aldık. Yani e, burada eseri gösterdik de diyebiliriz aslında. Cümle içerisinde özel olarak belirtilmek istenen sözler, kitap ve dergi adları ve başlıkları tırnak içine alınmazsa ne yaparız? Tabii ki ilk yazıyla gösteririz. Örneğin derste Halide Edip'in Sinekli Bakkalı'ndan derken ne yaptık bakın arkadaşlar? Tırnak içine almadık ama eğik yazıyla gösterdik. Uzayda ve maddede yayılan ve enerjinin taşınmasına yol açan titreşime dalga denir derken dalga terimini burada ne yaptık arkadaşlar? Bakın eğik yazıyla göstererek aynı tırnakla, yani tırnağın göreviyle kullanmış olduk.
Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz. Yani arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Örneğin şurada olduğu gibi Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü'nü okudunuz mu derken eseri yazdım, tırnağı kapattım. Ne yaptım arkadaşlar? Arkasından da çekim ekini çok rahat buraya getirip ne yapabiliyorum? Tırnağın dışına yazıyorum. İçine yazılır mı? Yazmıyoruz arkadaşlar. Böyle tırnağın dışına yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün noktalama işaretinde ne yaptık? İkinci bölümümüzde bitirdik. Üçüncü bölümümüzde de ne yapacağız? Noktalama işaretlerini tamamen bitireceğiz. Arkasından birkaç tane de örnek soru çözüp konuyu pekiştireceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.